Rosa olacağız arkadaşlar. Brawl Stars arkadaşlar, bugün bir girdim arkadaşlar. Karşıma şöyle bir teklif çıktı. %75 indirim arkadaşlar. Hemen Ronaldo Etiz kuzenime sordum. O bildiği için. Al dedi bana. Ben de almayı tercih ettim arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kostüm alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan Rosa'yı alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde Mantis Rosa'yı aldık arkadaşlar. Şuradan bir ekran görüntüsü çekeceğim arkadaşlar. Pardon. Çünkü Mantis Rosa çok iyi arkadaşlar. Güzel bir şekilde rozetini de aldık arkadaşlar. 67 elmasımız kaldı. Şurada da şöyle Rosa'yla bir iki el atalım arkadaşlar. Şuradan savaş topunda bir iki el atalım arkadaşlar. Sonrasında videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burnum tıkalı, pardon. Arkadaşlar kostüm çok güzel görünüyor. Arkadaşlar benimkinin aynısını almışlar. Ve beni öldürdüler arkadaşlar. Gülücük attı arkadaşlar. Şimdi onu çok fena halledeceğim arkadaşlar. Hem de çok fena halledeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topu aldım. Vuruyorum onu şu an. Yine attım ileri topu. Arkadaşlar yine beni öldürdü. Bizimkiler bana hiç yardım etmiyor arkadaşlar. Yine gülücük attı. Ama arkadaşlar öndeyiz, boş verin. Arkadaşlar Rosa'yla Frank orada. Tuttum. Şimdi hemen şöyle Rosa'yı öldürelim arkadaşlar. Şöyle öldürdük. Attık golü ve maçı kazandık arkadaşlar güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar maçı. Arkadaşlar Ender yazdı. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.